Artan dünya nüfusunun gıda ihtiyacını karşılamak amacıyla yenilikçi ve yüksek formülasyon teknolojisine sahip bitki koruma ürünleriyle hibrit sebze ve tarla bitkileri tohumları üreten Agrobest Grup olarak tarımın geleceğinin sürdürülebilir ve sorumlu tarım uygulamalarına dayandığına inanıyoruz. Bu bilinçle güvenli gıdanın değer zincirinde her geçen gün daha da büyük bir rol üstleniyoruz. iki bin iki yılında kurulduğu günden bu yana yatırımlarını aralıksız sürdüren ve Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşundan biri haline gelen Agrobest, kurduğu alt şirketlerle de sektörün tüm ihtiyaçlarına cevap verebilen bir yapıya kavuştu. Faaliyetleri sırasında dört ana değerini sürekli gözeterek hareket eden Agrobest, toplam beş şirketi ve on farklı milletten beş yüz çalışanıyla yirmi beş ülkede tarım sektörüne hizmet vermekte. yedi yüz adet ruhsatlı ürünü bulunan Agrobest, yıllık yüz otuz bin ton üretim kapasitesiyle sektörünün en önemli oyuncularından biri haline geldi. İzmir, Kemalpaşa'da yer alan ve aynı zamanda ilk üretim tesisimiz olan Kemalpaşa Fabrikası, Agrobest merkez ofisi olarak hizmet veriyor. Her geçen gün artan talep ve gelecek vizyonumuzun ortaya çıkardığı ihtiyaçlara ortak bir cevap olarak iki bin yirmi iki yılında üretime başlayan yeni fabrikamızsa Manisa Salihli'de yer alıyor. altmış altı bin metrekare kapalı alanda yıllık yüz bin ton üretim kapasitesiyle sektörünün Türkiye'deki en büyük tesisi olarak üretime başlanan Salihli Fabrikası, iki yüz on bin metrekare toplam alanıyla da planlanan yeni yatırımlara hazır bir altyapı sunmakta. Endüstri dört sıfır uygulamalarının tüm süreçlere entegre edildiği tesiste mal kabulden depolamaya, üretimden sevkiyata kadar her sistem ve uygulama günümüzün en ileri teknolojilerinden faydalanılarak tasarlandı. Agrobest Salihli tesisleri, insektisit ve fungisitlerle herbisit üretimlerinin tek lokasyonda, tek merkezden yönetildiği ancak ayrışık sistemlerle adeta iki ayrı fabrika şeklinde çalıştığı bir yapıya sahip. Tam otomasyon sistemiyle yönetilen üretim faaliyetleri tüm aşamalarında çapraz kontaminasyon önleyici uygulamalarla ayrıştırılmış durumda. Pazarı, talep ve ihtiyaçları yakından takip eden Agrobest, ürünlerini birçok farklı formülasyon teknolojisiyle sunmakta. SCADA sistemiyle anlık olarak görüntülenen ve kontrol edilen üretim proseslerinin her aşaması üst düzey kalite kontrol ve güvenlik sistemleriyle donatılmış durumda. Üretim kapasitesini verimli şekilde kullanabilmek için işletme kaynak planlaması sistemiyle de entegre olan gelişmiş bir depo yönetim sisteminden faydalanılıyor. Fabrika çatısı altındaki tüm ham madde, yardımcı madde, bitmiş ürün ve ambalaj malzemeleri barkodlanarak takip ediliyor.
Ürünlerin fabrikadaki yolculuklarının neredeyse tamamı otomatik shuttle sistemi üzerinde insan gücüne ihtiyaç duymadan gerçekleşiyor. Aynı anda dokuz farklı ürün paletleyebilen paletleme robotları fabrikanın temposuna uygun şekilde aralıksız çalışıyor. sekiz yüz elli metrekare alana yayılan Ar-Ge ve kalite kontrol laboratuvarlarına Agrobest değerlerinin ortak kesişimi demek de mümkün. Laboratuvarlarda gerçekleştirilen arazilerle entegre çalışmalar tüm grup faaliyetlerinin çekirdeğini temsil ediyor. Agrobest'te inovasyon başarı için vazgeçilmez bir yöntem olarak görülür. Güncel ihtiyaçlara yönelik en iyi çözümler Agrobest laboratuvarlarındaki son teknoloji ekipmanlarla geliştirilir ve her bir varyasyon bizzat sahada test edilir. Kalite kontrol süreçlerimizi ise tedarik aşamasından başlatıyor ve servis hizmetlerimizle son kullanıcıya kadar takip ediyoruz. Müşteri memnuniyeti odaklı yaklaşımımız çerçevesinde ürünlerimizin en yüksek kalitede olmasını sağlamak için teknolojinin sunduğu tüm imkanlardan faydalanıyoruz. Kaliteye olan bağlılığımızın çiftçilerle aramızdaki güvenin anahtarı olduğunu biliyoruz. Agrobest olarak enerji ve doğal kaynak verimliliğini öncelikli sorumluluklarımızdan biri olarak görüyor, atık yönetimi uygulamalarımızla da üretimin her zaman doğa dostu bir anlayışla gerçekleştirilmesini hedefliyoruz. Güneş panellerimiz sayesinde tüm Agrobest tesislerinin ihtiyacını karşılayacak miktarda elektrik üretiyoruz. Agrobest çatısı altında çevreyle birlikte insana karşı duyarlılık da en öncelikli değerler arasında gelir. Sağlıklı ve huzurlu bir çalışma ortamı yaratmak ortak bir sorumluluk olarak görülür. İş sağlığı ve güvenliği alanındaki standartlara tavizsiz şekilde uyulur. Öte yandan iş süreçlerinde temas edilen tüm kişi ve kuruluşların bilgi güvenliği Agrobest güvencesi altındadır. Agrobest, bu tesislerin yanında Antalya'da grup şirketlerinden A D Rossen'in merkezi olarak faaliyet gösteren bir hibrit sebze tohumu üretim tesisine, Manisa Taytan ve Balıkesir Gönen'de ise tarla bitkileri Ar-Ge tesislerine sahiptir. Türkiye'nin dokuz şehrinde bölge ofislerine ve üç şehrinde depolara sahip olan Agrobest, ihracat yaptığı tüm ülkelerde de bizzat kendi iştirakleri veya stratejik partnerleri tarafından yönetilen temsilciliklere sahiptir. iki bin sekiz yılında Hollanda merkezli Rossen Seeds tarafından Antalya'da kurulan A D Rossen, iki bin on altı yılında Türkiye'den satın alınan ilk yabancı tohum şirketi olarak Agrobest bünyesine katıldı. yüz bin metrekare alanda hibrit sebze tohumlarının ıslah faaliyetleri üzerine çalışan A D Rossen, deneyimli ve uzman ıslah kadrosuyla her hasat döneminde hastalık ve zararlılara karşı daha da dayanıklı çeşitler geliştirmekte.
Türkiye'de ve dünyada sürdürülebilir tarımın geleceğini şekillendirme misyonuyla hareket eden A D Rossen, aynı zamanda doğal kaynakları en verimli şekilde kullanarak yetişen, iklim değişikliğine karşı toleranslı bitki çeşitlerinin elde edilmesini de hedeflemekte. Uluslararası standartlarda faaliyet gösteren Ar-Ge ve kalite kontrol laboratuvarlarına sahip olan A D Rossen'in domates, biber, salatalık, patlıcan ve kabak çeşitleri başta olmak üzere elliden fazla tescilli tohumu bulunmakta. Agrobest, United Biotics markasıyla çiftçilere sürdürülebilir tarım için biyolojik çözümler ve bitki besleme ürünlerini tek bir çatı altında sunuyor. Dünyanın en büyük biyolojik bitki koruma ve bitki besleme şirketlerinin ürünlerini stratejik ortaklık anlaşmalarıyla tek yetkili tedarikçi olarak çiftçilerle buluşturan United Biotics'in portföyü insan ve çevre sağlığına duyarlı, yüksek teknolojili ve yenilikçi ürünlerden oluşuyor. Avrupa Yeşil Mutabakatı hedefleri kapsamında tarladan sofraya stratejisini benimseyen United Biotics, doğanın bize sunduğu biyolojik ve botanik ürünlerin kullanımını yaygınlaştırarak doğayı, üreticiyi ve tüketiciyi korumayı hedefliyor. Agrobest'in sürdürülebilirlik alanındaki en somut çabalarını temsil eden United Biotics ürünleri sayesinde çiftçiler doğa dostu, market değeri yüksek ve sağlıklı ürünler elde ediyor. Hasat sonrası ürün koruma teknolojileri üzerine çalışan SensiFresh, sunduğu çözümlerle elma, armut, kivi, Trabzon hurması, erik gibi ürünlerde depolama süresince meyve eti sertliği, nişasta şeker oranı, meyve kalitesinin muhafazası ve kabuk yanıklığının kontrolünü sağlar. SensiFresh, ürünlerin depoya konulmasından sonra en geç yedi gün içerisinde uzman ekiplerinin yaptığı uygulamalarla teknik servis hizmeti de sunar. Ayrıca düzenli olarak yapılan depo kontrolleriyle ürünlerin tüketiciye ulaşana kadar taze kalmaları sağlanır. Ar-Ge faaliyetleriyle sürekli yeni çözümler geliştiren SensiFresh, müşterilerine yenilikçi ve teknolojik ürünler sunmaya devam ediyor. Pazardan gelen farklı talepleri karşılamak üzere kurulan A B G Internasyonel markası Agrobest çatısı altında üretim faaliyetlerine başlamış olup, gelecek stratejilerine paralel olarak bitki koruma ürünleri sektöründeki yatırımlarını hızla arttırmakta. Agrobest olarak gerçekleştirdiğimiz tüm bu faaliyetler ve onları ortaya koyarken savunduğumuz değerlerle gurur duyuyor, bu sayede sürdürülebilir tarımın geleceğinde bir öncü rolü üstleneceğimize inanıyoruz.
Altyapısı hazır büyüme projemizle de sektörün diğer global firmalarının dolum, lojistik ve üretim merkezi olarak Türkiye'yi bitki koruma sektörünün ana üssüne dönüştürmeyi hedefliyoruz. Büyük hedefler ve büyük sorumluluklarla geleceğe yürüyen Agrobest için sırada etki alanını tüm dünyaya yaymak var. Agrobest Grup. Bitkiler korumamız altında.